Diyorum ki bir yapılaşmaya gidiyor dünya. Biz bu yirmi birinci yüzyıldaki yeni durumu anlayacağız. Güvenlik endişesinden dolayı bu Gazze olayı bize şunu gösterdi. Bu Anglo-Sakson aklı sana silah vermiyor. Kendini korumanı istemiyor. Verdiği silahlar kendi eski silahları ve sana diyor ki kendini koruma. Ben seni istediğim zaman gelip yok edeyim. İstediğim gibi dizayn edeyim. İşte İsrail dört ülkeye saldırdı, beşinci Suriye'ye girdi. Suriye'yi bombalıyordu ve Türkiye şu anda Suriye ile bir anlaşma yaptı. Bir başka yöne giriyoruz bakın. Ben diyorum ki bu küresel çapta devam edecek. Önümüzdeki on yıl içerisinde, yani iki bin otuz beşe kadar olan süre içerisinde devletler, küçük devletler kendilerini koruyabilmek için büyük bir şemsiyeye ihtiyaç duyacaklar. Mecburlar. İki, ihtiyaç duyacakları ikinci bir olay teknolojik olarak, yapay zeka olarak çağa ayak uyduramayan bütün devletler çağa ayak uydurmuş olan devletlerin altına sığınmak istiyor.
Hocam Avrupa Birliği.
Zaten o yüzden de dedim ki bakın birinci olarak Uzak Doğu'da Japonya'yı düşünemezsiniz, Çin'i düşünemezsiniz, Rusya'yı düşünemezsiniz. Niye? Rusya'dan Çin çok korkuyor.
Evet.
Rusya da Çin'den çok korkuyor. Gelelim Japonlara. Hiç kimsenin bilmediği bir iki ayrıntıyı söyleyeyim. Japonlar bin dokuz yüz dört beşte Rusya'yı yendikten sonra donanmasını yok ettiler Uzak Doğu'da. Ondan sonra Japon İmparatorluğu ani bir yükselişe geçti. Ve ne istediler biliyor musunuz? Dediler ki bize ham madde ve enerji lazım. Hem ham madde hem enerji okyanuslardan geliyor. Okyanusları da biz kontrol etmiyoruz, Amerikalılar ediyor. Bizim öyle bir şey yapmamız lazım ki ya Amerikalıların elinden okyanusu alacağız veya ikinci seçeneği söylüyorum, Türkistan'ı ele geçireceğiz.
Hmm.
Japonların içerisinde tartışılan olaylardan biri Türkistan'ın ele geçirilmesi, Sibirya'ya kadar olan bölge. Diğeri okyanuslardı. Okyanuslar kazandı ve Pearl Harbor'a saldırdılar ve Japonların bitimi oldu. Japon çevresinde toplanma olmaz o bölgede. Çin çevresinde toplanma olmaz. Japonlar, Koreliler bilmem ne onlardan nefret ediyorlar. Avrupa Birliği kendi içerisinde kim toparlayacak Avrupa'yı? Avrupa içerisinde bir Almanya var. Almanya köle. Yahudilerin şu anki o baskısından dolayı sesini çıkartamayacak derecede ufalandılar. Resmen Avrupa Birliği ufalandı. Bizim T B ikilerden başlayın diğer bütün sistemlerimize yarın Japonlar gelirlerse ben şunu söylemek istiyorum bütün gençliğe. Vay be, Japonlar şunu yaptı biz yapamadık, Almanlar şunu yaptık bunu yapamadık demesinler. Bu dönemde, bu liderlik döneminde Recep Tayyip Erdoğan dönemi.
Adıyla sanıyla Allah inandırsın Japonya'ya da Almanya'ya da biz ihracat yapacağız. Bu adamların birbiriyle hiçbir zaman bir araya gelemeyecekleri o büyük şemsiye Türkiye'nin şemsiyesi olduğunda durum değişiyor.